İstanbul'un Kadıköy ilçesinde uğradığı bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybeden on beş yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi'nin Bakırköy'deki mezarı duruşma günü tahrip edilip çevresine zarar verildi. Kabristandaki mezarın talan edilmesiyle ilgili resen başlatılan soruşturma devam ederken, faillerin yakalanması için İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde özel ekip oluşturuldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Mattia Ahmet Minguzzi'nin mezarını tahrip eden D A adlı şüphelinin yakalandığını açıkladı. Bakan Yerlikaya açıklamasında, İstanbul'da uğradığı bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybeden Mattia Ahmet Minguzzi evladımızın mezarının tahrip edilmesiyle ilgili İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmalar sonucu altmış yedi yaşındaki D A adlı şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Mattia Ahmet Minguzzi evladımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, ailesine başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı. Öte yandan Mattia Ahmet Minguzzi'nin mezarını tahrip eden şüphelinin ifadesi ortaya çıktı. Evsiz olduğu öğrenilen Duran A ifadesinde çocuğun ölümünü gazetelerden öğrendim. Bulduğum günlük gazeteleri okurum. Mezara gelip giden çok oluyordu. Merak ettim, gittim baktım. Sonra mezarın çevresindeki çitlere takılıp düştüm. Düşünce sinirlendim, vurdum kırdım dedi.